Bugünkü hikayemiz oldukça garip. Suudi Arabistan'da bir grup öğrenci ülkenin güneyinde bir üniversiteye kaydolurlar. Kendi şehirlerindeki üniversitedense orada okumak çok daha kolaydır. Okullarına yakın bir şehirde bir ev tutup yerleştiler ve okullarına gidip gelmeye başladılar. Dönemin sonu geldiğinde ise aileleriyle hasret gidermek için kendi şehirlerine dönerler. Gençlerden biri şehrine dönmeyip köyde dolaşırken koyunlarını otlatmaya götüren yaşlı bir kadın dikkatini çeker. Onu durumu genç adamın dikkatini çeker ve köy ahalisine onu sorar. Köylüler, bu kadın her gün böyle. Sabah koyunlarını alır götürür, akşam olunca geri getirir dedi. Genç adam, peki evlatları nerede diye sordu. Köylüler de ona bu kadının hayatı boyunca hiç kimsesi olmadığını söylediler. Genç adam sustu ve oradan uzaklaştı. Ama yaşlı kadının hali zihnini meşgul etmişti. Günler sonra bir gün yaşlı kadının peşine düştü. Bir fırsatını bulunca da ona yaklaşıp selam verdi. Kadın selamını aldı. Haline hatrını sordu. Cevapladı. Sonra bu dünyada kimi kimsesi olup olmadığını sordu. Konu konuyu açtı. Genç adam bu dünyada yapmak istediğin bir şey var mı diye sordu. Yaşlı kadın, Harem-i Mekke ve Medine'yi görmek, hac ve umre yapmak isterdim. Fakat benimle yolculuk yapacak bir mahremim olmadığı için gidemiyorum dedi. Genç adam oradan ayrıldıktan sonra kadın hakkında düşüncelere dalmıştı. Bu dünyada umre ve hacdan başka istediği bir şey yoktu. O anda aklına bir fikir geldi. İhtiyar kadınla hacca gidebilmesi için evlenecekti. Döndükten sonra da onu boşayacaktı. Böylece hac yolunda kadının emniyetini sağlamış olacaktı. Sabah olunca yapmak istediği şeyi söylemek için bir hocaya gitti. Hatta ona yapacağı şeyin isabetli olduğunu fakat ihtiyarın da fikrinin sorması gerektiğini söyledi. Ertesi gün genç adam ihtiyarın kapısına dayandı. Ona düşüncelerinden bahsetti. Kadın istediği şeyin kendisi için uygun olduğunu söyledi. Sonra gencin ihtiyar kadınla ilgili düşüncesini gerçekleştirmek üzere evlendiler. Onunla beraber Mekke'ye ve Medine'ye gitti. Kadın hac farizasını yerine getirdi. Sonra umresini de yaptı ve döndüler. Eve döndüklerinde genç adam vazifesinin bittiğini ve artık onu boşamak istediğini söyledi. Fakat kadın, beni boşama, senin nikahında kalayım. Sense nereye gitmek istiyorsan git dedi. Genç adam onu orada bırakıp okuluna döndü. Bir zaman sonra genç adamın bu şehirdeki eğitimi bitmişti ve kendi şehrine dönmek istiyordu. Yaşlı kadına artık kendi şehrine gitmesi gerektiğini, buraya bir daha dönmeyeceğini ve bu yüzden de onu boşamak istediğini söyledi. Kadın, beni boşama, sen nereye istiyorsan git dedi. Genç adam kadına bu şehre bir daha asla dönmeyeceğini söyledi. Kadın buna razıydı ama boşanmayı kabul etmiyordu.
Genç adam günler sonra kendi şehrine gitti. Kadını boşamadan bıraktı. Bir süre sonra bir gün arkadaşlarıyla oturduğu bir mecliste arkadaşları onunla dalga geçip eğlenerek yaşlı kadını sordular. Genç adam ondan hiç haberi olmadığını söyledi. Sonra yalnız kaldığında yaşlı kadını merak etti ve ziyaret etme isteği duydu. İhtiyar kadının şehrine ulaştı. Yaşlı kadının yaşadığı köye vardı. Köylülere yaşlı kadını sordu. Köylüler ona gülerek yaşlı kadının öldüğünü söylediler. Genç adamsa buna çok üzüldü. Köylüler üzüntüsünü görünce ona, "Onun mütevazı görünen evine git de sana bıraktıklarına bir bak" dediler. Delikanlı evde içinde kadının eski elbiselerinin olduğu küçük bir bohça buldu. O sırada elindeki eşyaların arasından bir kağıt düştü. Kağıt düzgünce katlanmıştı. Genç adam onun bir vasiyet olduğunu umarak kağıdı açtı. Gördükleri karşısında şok oldu. Çünkü bu kağıt yaşlı kadından kendisine miras kalan deniz kenarında stratejik bir konumdaki bir arsanın tapusuydu. Genç adam tapuyu alıp görmek için araziye gitti. Orada araziyi satın almak isteyen müşteriler buldu ve araziyi tam üç milyona sattı. Daha sonra iftiharla arkadaşlarına bu olaydan bahsetti ve bunun yaptığı iyiliğin bir karşılığı olduğunu anlattı. Allah bu mükafatı niyetine karşılık olarak vermişti.